Atilla. Karsu.
Merhaba, müsait miydin?
Müsaitim. Gelsene.
Yok, hiç gelmeyeyim. Ee, sana bir şey söylemek istiyorum.
Karsu. Biliyorum bana kızgınsın ama.
Boş ver. Konumuz bu değil şu anda. Benim sana bir sürprizim var. Hadi hazırlan gidelim.
Sürpriz mi? Ne sürprizi?
Adı üstünde sürpriz işte. Sorma gerisini. Hadi.
Tamam. Senin kadar şık olayım mı peki?
En az benim kadar şık olman lazım. Hadi sen hazırlan, ben bekliyorum seni. Hadi.
Karsu. Niye getirdin beni buraya?
Şimdi asansöre biniyorsun ve dört yüz yedi numaralı odaya çıkıyorsun. Çünkü Atilla orada seni bekliyor.
Ne diyorsun sen be?
Beraber organize ettik. Benden yardım istedi.
<laughs> İnanamıyorum.
Hadi. İyi eğlenceler. Hadi.
Karsu haklıymış. Yani bir sürpriz olacağını söylemişti bana ama.
Hak ettim ama ben bunu değil mi?
Nasıl? Neyi hak ettin?
Bunu.
Ya bu ne?
Sürpriz.
Benim için mi?
<laughs> Yok. İkimiz için.
Ya ben şoktayım şu an. Peki şey, burada mı kalacağız?
Lale yani biz birlikte böyle bir otel odasında bir gece geçirmeyeceğiz ya tabii ki.
O zaman kalmayacağız.
Yok yani Ya sen benim için çok büyük sorumlulukların altına girdin. Yani çok sıkıntı yaşıyorsun, farkındayım. Ya evde de ne kadar rahatsın bilmiyorum gerçekten. Bence böyle bir yerde senin ve tek başına kaliteli, güzel bir zaman geçirmek sana çok iyi gelir diye düşünüyorum.
Atilla ben evde çok rahatım.
Olsun. Burada da rahat edeceksin bence.
Yani şimdi ben anlamadım. Ben burada kalacağım ve sen gidecek misin?
Ya bak burası çok güzel bir otel. Yani istediğini söyle, masaj yaptır, spa'ya git, saunaya gir, ne istiyorsan.
Atilla sen beni yalnız mı bırakacaksın?
İyi geceler.
Siz hepiniz kafayı yemişsiniz ya. Hepiniz delirmişsiniz.
Sen az değilsin Karsu ya.
Ya. Ama hak etmedi mi?
Hak etti tabii, beter olsun, sürünsün.
Aynen öyle.
Ne yapıyorlardır acaba şimdi ya?
Aman bana ne? Ne yapıyorlarsa yapıyorlar.
Karsu, bu senin için yapılan tüm hazırlıklar. Bir de Lale'ye yar olmasın şimdi.
Olursa olsun ya. Vallahi hiç de umurumda değil.
Ya kıyamam ya. Ben o senin üzüntünü saklayışına kıyamam.
O ne demek be?
İşte insan sevdiğini bir başkasıyla düşünemiyor değil mi?
Ben mi?
Yok, Türkan abla. O Atilla'ya yanıkmış da.
Vallahi onun hakkından da gelir biliyor musun?
Sen onun hakkından çoktan geldin de haberin yok. Perperişandır o. Bak ben onu tanıyorsam o şimdi oradan çıkmıştır, evine gitmiştir, yatağına girmiştir. Sabaha kadar seni düşünür kesin.
Adamın evinde iki gün kaldım, bu havalar ne ya ben onu tanıyorsam falan.
Yok tanıdığımdan değil de hissi kablel vuku diyelim biz.
Öyle diyelim.
Neyse, eğlenmeye hazır mısın?
Evet hazır. Hadi çık.
O şarkı sana geliyor. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Eğlenmeye hazır mıyız arkadaşlar?
Seviyor beni.